Merhaba. Uykum var, uyku.
Bugün toprak diyarı yapıyoruz.
Oturak altıma işeyeceğim. <laughs>
<laughs> Mükemmel espri. 2 part.
Evet de şey, ne yapacağız şimdi?
Banka yapacaktık.
He. En son tabii 3 katlı bina bir de otopark yapmıştık biz.
Evet. Size otoparkı göstereyim. Burada kuyumuz var. Burada otoparkımız var.
Bu otopark yazdı ona.
<laughs>
Otur şuraya, otur.
Burası da apartmanımız.
Evet, apartmanımızda da bir şeyler var işte.
Evet.
Aa, kulaklık.
Sorgulamayın. Neyse, hadi banka yapmaya geçelim. Şuradan
Aa, düşman.
O zaman kürekle öldüreceğiz. Wow!
O düşman değil.
O taş.
Yandaki düşman diyorum ben. D düşman.
Kırdım.
D düşman kaçtı.
Hangi?
D düşman. <laughs> Eve girecek, eve girecek.
Tararararar tarıyorum. Tarıyorum. O da kapı kapalı ki.
Evet de açarsa,
Doğru.
açmayı öğrenirse
Doğru diyorsun.
belki biliyordur.
Mükemmel Part 2.
Biz ne yapıyorduk?
Banka yapıyorduk en son.
Evet de biz unuttuk galiba video çektiğimizi.
Hadi kumca konuşalım. Kum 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 kum. Kum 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 kum. Zülal de gelse
Kum. <laughs>
tamam mı derim?
Yok.
Ha. O zaman Zülal'i çağıralım.
Güler.
Bahar.
Gelmedi. Bağır. Gelmedi. Bağır geldi mi?
Bahar?
Çok bağırmıyorum. Boğazım yeter.
Ben anlamadım bu espriyi bu sefer.
Ben de anlamadım.
Anlamadığım bir şeyi nasıl anlatıyorum?
Bilmiyorum. Salladım galiba. <laughs> Yeşil toprak düşman bize normal topraklar.
Yok. Onlar da bizi, onların kuzeni.
Her familyada.
Onlar da kuzen.
He kuzen.
Altına yap.
Ne?
Tuvalet yapak mı bankaya?
Sıçacağız mı lan? Bir de büyük bir banka kasası yap.
Aa evet. Bir kapı yaparız. Böyle bir tezgah. Kapı yaparız.
Evet.
Güzel olur.
Ya ki her şey toprak olsa ya.
Hı hı. Şurayı falan toprak yapsak.
Ve çok güçlü olsa. Mega toprak olsa böyle.
Yani mega toprakta 999 tane toprak verse böyle.
Toprak. Öf, şimdi taşlar başımıza bela oldu valla. Artık yetti. Artık yapma zamanı.
Ben izliyorum şu an.
Züler de gelseydi burası üçümüzün olur. Anam çakıllar. Taşların kuzeni.
Ama taşlar daha güçlü. Çünkü onlardan daha çok var.
Ama zıtı. O yüzden. Zayıf, güçlü.
Hı. Bir kuzen bir kardeş. <laughs>
Hepsini kazmamız lazım.
Zıttı dedin ya. Bir kuzen bir kardeş.
Öf, her yerde taş olmuş ya. İnsanmış taşlanmış.
Sızmışlar bize. Koruma koyalım. Asker, köylü asker.
Olamaz. Kaç kaç kaç. Taşlar bize baskın yapıyor.
Allah.
Dororom.
Kapı çok zayıf. Odun bir şey yap. Odun koyuyor kapısına. Bizim kardeşlerimizi koy.
Bir dakika. Ne yapacağımı biliyorum.
Dun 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 dun.
Bam bam ba bam. Bam bam ba bam bam bam. Bam bam ba ba bam bam ba ba bam bam ba ba bam bam.
Da da da
Ba ba bam bam ba ba bam bam ba ba bam bam ba ba bam.
<laughs> Aynı anda söyleyince isimlerimiz kaç. Ay bir şey bilmiyorum. Aa düşman. Al sana bombe.
Al sana bombe.
Bomba at çabuk. Ya toprak bombası atsana şuraya.
Tamam.
O etraf baya patlamış ha. Baksana.
Doğru diyorsun. <laughs> Allah Allah, çok patlamış ya. Oo, Ayten de patlamış. Burada Ayten diye bir komşum vardı.
Aa, komşu komşu. Düşman düşman. Zıttı zıttı.
Göt.
Tızdı tızdı. Aa, bak ayıcık. Ama altına yapmış.
<laughs>
Ayıcık değil.
<laughs> Onu dövüyorduk hani, hatırlıyor musun?
Evet, totişini kapatalım da. Arı sokmasın.
Sıçmışsın. <laughs> Bir de sıçmasın.
Oo, Osmanlı tokatı kalıyor. Ben burada eğleniyorum ya. Üf. Maşallah.
Maşallah maşallah.
Kafam bana vurdu.
Öpüştünüz lan.
Fuat. Fuat. Lan sen kime diyorsun ha? Aa, kafam. Yok oldum.
<laughs> Ne yapacağımı biliyorum.
Kokuyor mu? He, kokuyor mu? Çorap giymiyor. Çorapsız giyiyor.
Sıçmış altına.
Oh, oturayım lan sen kimsin? Puh. Tokat attım mı sana?
İki tokat atma, osururum yüzüne.
Allah, ben nasıl oldum bile. <laughs> Of, sıkıldım. Açıkla ben oynamayayım.
Oynama tamam.
Düşmanlar baskın yapmış, sen hala asker koymuyor. 2-3 köylü koy da dövsün mü?
Oğlum bankayı bitirmeye çalışıyorum. Sen de orada it gibi kalıyorsun.
Ne yapayım, altıma işeyeceğim.
<laughs>
Burası banka mı şimdi?
Evet, bankanın kasasının kasası.
Ya kasa mı bura?
Evet.
He, ileri tarafı da kasaya ne yapacağız? Bir sürü toprak koyacağız.
Evet, kutsal toprakta koyacağız.
Yani para.
Kutsal toprak var bu arada.
Kutsal toprak Ruby'den daha değerli.
Evet.
Biz de kutsal toprak koyacağız.
Evet. <laughs>
Ruby neyden değerli? Zümrüt.
Ama kutsal toprak biraz uzakta.
Yok şu an ama bizim nadir elimizdekilerden var. Nadir var bizim evimizde. Veya elimizde de olabilir.
Oğlum.
Evimizde, elimizde.
Senin eline veririm şimdi.
Ne vereceksin şu çorabı mı?
Yok.
Para vereceksin.
Tamam. Getir elini. Eline ver.
Aa, lazer.
Ah, osuruk.
Aa, lazer. Bak lazer nasıl yapıyor? Bunu alıyor. Sonra koltuğa tutuyor.
Sonra götüne tutuyor. <laughs> Arada getir.
Açık açık açık. Hadi alacak şimdi. Hadi oyuncağı ya. Hadi koşuyor. Aa.
Bankanın kasası.
Kasası da oraya şey sandıklar lazım.
Orta çağda gibiyiz.
Sandık lazım.
Hadi toprakça konuşak. Toprak, toprak, toprak.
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 Toprak. Top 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 top.
Toprak, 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 toprak.
Rak rak rak. Okrak toprak.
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 Ali.
Toplanan. Bak.
Toplanak.
Topu çıkartıyoruz. Anan.
K var ama ana.
Anan k. Anan kız. Aman kız. Osurursun bir. Götünü sikersin. Oturur bir dersin. Sıça sıça gidersin. <laughs>
Hiç komik değil. Hiç komik <laughs> değil.
Sıça sıça gidersin.
Bence komik değil.
Sıça sıça gidersin.
Yok, komik değil, komik değil, komik değil.
Mis gibi gidersin. Darinde osura sıçarsın. Mis gibi sıçarsın. <laughs> Arkadaşlar komikse bir yorumlara, komik değilse iki yazın. Ya da 31 de yazabilirsiniz. Ya da toprak da yazabilirsiniz. Yorumlara toprak yazın. Bekliyorum.
Toprak.
Ne oldu?
Sen aynı mal gibi konuşuyorsun.
Sen de malsın. Hadi knockout edelim.
Ama knockout bayıldı. Aa, diğer knockout var. Dur diğerini de ben alayım. Aa,
Götüne çarptı. Bana da yağmur yağıyor. Tamam. Ne diyorsun lan oğlum?
Demir var. Benim de
Hava durumu açık olarak değiştiriliyor.
O ne lan?
Asker. Telefon asker bayıldı mı? Yok. Ama dayak yiyorum. Aa, artık bir yumruğu zaman gel. Ay,
Aa, götüne vurdum.
Al sana kafa. Asker dayak yedin.
Şimdi tekmeledim seni. Şimdi.
Asker ben senden neyi döverim şimdi oğlum. Şak. En azından ben tokat atamıyorum asker.
Aha burnunu çekiyor.
Asker rujumu bozuyor.
Allah senin belanı versin. Götüne.
Vermesin değil miydi o? Uy! Asker.
Allah! Arkadaşlar.
Çok güzel gidiyor.
Ben kutsal toprağı almayı unuttum.
Ahmet.
Ne?
Ay.
Dedim
Bu ne? Sen mi?
Ay, elini yalamış gibiyim.
<laughs>
Ya düzgün oynayın ya. Ay. Arkadaşlar biz burada bitiriyoruz. Diğer